Soğuk Savaş'la beraber komünizmi tehdit olarak gören İngiltere ve Amerika arasında işbirliği gelişiyordu. Onlara göre bu tehdide karşı özgürlükler muhakkak korunmalıydı. Fakat dönemin şüphe ve güvensizlikleri tuhaf ve sınırlı bir özgürlük anlayışının şekillenmesini getirecekti. 70'li yıllara gelindiğinde birey ve özgürlük kavramları daha fazla sorgulanmaya başlandı. İskoç ruh bilimci R. D. Laing gibi radikal isimler psikiyatri biliminin çökmekte olan bir toplumda siyasi istikrarı korumak amacıyla kullanılan sahte bir bilim olduğunu savunuyordu. Laing'in savları okyanusu aşarak Amerika'da da büyük ilgi toplamıştı. Ama Amerikalı genç bir psikiyatristin Laing'in savlarını sınamak amacıyla yaptığı deney, Amerika'da delilik ve akıl sağlığı kavramlarının nasıl tespit edildiği konusunda soru işaretleri getirdi. Deney kapsamında kafalarının içinde pat diye bir ses duyduklarını söyleyerek hastaneye başvuran ama hiçbir ruhsal bozukluğu olmayan 8 kişiye şizofren teşhisi konmuş ve bu kişiler hasta olduklarını kabul edene dek hastanelerden çıkamamışlardı. Pat deneyi Amerika'da psikoloji camiasında bazı çevreleri sarstı. Onlara göre artık modern toplumda insanların en gizli duygularını anlama ve kontrol altına almanın yeni bir yolu bulunmalıydı. Bulacakları yöntem insanın karar verme mekanizmasını devre dışı bırakacak, yerine rakamların egemen olduğu bir sistem getirecekti. Amerikan Johns Hopkins Üniversitesi'nden Paul McHugh.
Says we don't know the causes for any of these conditions, and then just said, this is what they look like.
Psikiyatri bilimi şöyle diyordu: Biz bu durumun sebebini bilemiyoruz ama şuna benziyor.
This is what depression looks like.
Depresyon böyle bir şeydir.
This is what ADHD looks like.
Hiperaktivite budur.
This is what PTSD looks like.
Bu tam da travma sonrası stres bozukluğuna benziyor.
This is what multiple personality looks like.
Yani hususi olarak bu rahatsızlığa has bir davranış mıdır?
Whether they exist in any particular way, or they exist in the same way, or if they are the same kinds of things, didn't matter.
Ya da bundan muzdarip herkes aynı mı davranır? Ya da bunlar hep aynı tür sorunlar mıdır? Pek fark etmiyordu. Sadece rahatsızlıkların neye benzedikleri tanımlanıyordu.
Artık önemli olan ruhsal bozuklukların takip edilip kayıt altına alınabilmesiydi. Buradan hareketle ruhsal bozukluk teşhisini tamı tamına bilgisayar ortamında koyan bir sistem geliştirildi. Her bir ruhsal bozukluğa karşılık gelen özellikler listelendi ve insanlara bu özellikleri taşıyıp taşımadıklarını soran sorular tasarlandı. Yanıtlar gayet basitti. Evet ya da hayır demek yetiyordu. Ardından kimin aklı başında, kimin deli olduğuna bilgisayarlar karar veriyordu. 70'li yılların sonuna doğru Amerika'da rastgele seçilen yüz binlerce insana bu sorular yöneltildi. Bilgisayarlardan gelen sonuçlar çarpıcıydı. Amerikan halkının yarısından fazlası bir tür psikolojik bozukluktan muzdaripti. Bu uygulamanın ardından tüm ülke çapında sağlık yoklaması başlatıldı. Çoğu insan için sorulardan oluşan bu formlar bir bakıma özgürlük demekti çünkü iç dünyalarına gömülü sıkıntıları sonunda birileri tarafından kabul görüyordu.
I actually heard On the radio, they were having a national anxiety screening day.
Ulusal Muayene Günü düzenlendiğini duydum. Bana bir dizi soru yönelttiler.
They asked me a bunch of questions, and if you had symptoms, which it was like 50 symptoms, and I had maybe 49 of them.
İşte şu belirtiler var mı yok mu şeklinde. 50 belirti saydılarsa 49'u vardı bende. Dediler ki siz herkesin yaşadığı bir sorun yaşıyorsunuz.
And they said, well, what's your experience? It's common. And actually, when I showed up to these meetings, I seen firemen there and construction workers.
Düzenledikleri toplantılara katılınca itfaiye erleri, inşaat çalışanları, her kesimden insanlarla karşılaştım.
It was relieving to see that, I wasn't, making this stuff up.
Bütün bu sorunları kendi kafamdan uydurmadığımı görmek beni rahatlatmıştı.
Ruhsal sorunları tanımlayan sınırda kişilik bozukluğu, obsesif kompulsif kişilik bozukluğu gibi yeni yeni kategoriler ortaya çıktı. Artık milyonlarca insan kendisini teşhis etmeye, davranışları ya da duygularında yoldan çıkmış ya da anormal olan noktaları belirlemeye çalışıyordu. Yeniden Paul McHugh.
It was just a matter of asking people a couple of questions, checking the boxes in the diagnostic formula and say, there you are, you have this disease, or I have this disorder, I better go to my doctor and tell him what I need.
İş artık insanlara bir iki soru sorup teşhis listesindeki kutuları işaretlemeye, sonra da tamam işte sizde bu hastalık var ya da ben de bu bozukluk var, iyisi mi doktoruma gideyim de ihtiyacım olanı anlatayım demeye dek dayanmıştı.
And it was an amazing experience and a great change. Most people do not, previously at any rate, want to see themselves as in some way psychiatrically injured.
İnanılmaz bir deneyim, büyük bir değişimdi. Yani önceden bu kadar çok sayıda insanın kendisinde ruhsal sorunlar olduğunu kabul ettiğine tanık olmanız mümkün değildi.
But now they tell me that they have an ideal in their mind about what the normal person is.
Ama şimdi gelip bana normal bir insanın nasıl olduğuna dair ne düşündüklerini anlatıyor ve ben bu modele uymuyorum, beni tedavi edin ki uyabileyim diyorlardı.
I don't.
Bu yeni sistemde insanlara artık nasıl davranmaları gerektiğini söyleyecek bir kesime gerek kalmamıştı. Bunun yerine artık herkes kendi davranışlarını takip etmesine olanak veren bu teşhis formlarını kullanıyordu. Bu konuya ileride döneceğiz ama gelin o yıllarda İngiltere'ye uzanalım.
For they are the party of yesterday, and tomorrow is ours.
Onlar dünün partisi, biz ise yarının.
1979 yılında İngiltere Başbakanlığına seçilen muhafazakar lider Margaret Thatcher, bireysel özgürlüklere dayalı bir toplum kurma sözü verdi. İnsanlar bundan böyle devlet bürokrasisine mahkum olmayacaklardı. Ama Thatcher, özgür bireylere dayalı bir toplumda karmaşa yaşanabileceğini düşünüyor, bu nedenle de toplumu kontrol altında tutmanın bir yolunu bulması gerektiğini biliyordu. Bunun için aynı Amerika'daki psikiyatristler gibi rakamlara dayalı bir yönetim sistemine başvuracaktı. 80'li yılların başında Thatcher'a göre devlet kurumlarında köhneleşmiş yönetim anlayışının yıkılması şarttı. Bunu yapmak için kamu yararını gözeten sistemi terk edecek, bunun yerine çeşitli teşviklerle kendi çıkarlarını gütmek üzere cesaretlendirilen bürokratları ve devletin üst kademelerindeki memurları kullanacaktı. Bütün bunlar kamu tercihi kuramını geliştiren James Buchanan'ın fikirleriyle uyumluydu. Buchanan ve kamu tercihi kuramını destekleyenler, siyasal karar mekanizmasının süreç içinde daima kamu yararını ön planda tuttuğu ve buna dönük tercihlerde bulunduğu yönündeki düşünceyi sorgulamaktaydı.
Buchanan'a göre kendi deyimiyle toplumun bağnazlar dediği bir takım bürokratlardan, yani kamu yararı üzerine vaazlar veren ama toplum için asıl tehlikeli olan kesimden temizlenmesi şarttı.
We're safer if we have politicians who are a bit self-interested and greedy and than if we have the zealots.
Politikacıların bağnaz olmalarındansa bencil ve açgözlü davranmaları bizim yararımıza.
The greatest danger, of course, is the zealot who thinks that he knows best or she knows best or the rest of us.
En büyük tehlike bir bağnazın her şeyin en doğrusunu kendisinin bildiğini düşünmesi. Bağnaz birini parayla ya da mevkiyle idare edebilmeniz mümkün değil.
You're opposed to being for sale, so to speak.
O yüzden çevrenizde bu türden insanlar olmamalı. Başarıya ulaşmamız politikacıların ve bürokratların iyiliğine kaldıysa o zaman başımız belada demektir.
Yeah, exactly. Exactly. The zealot is not nearly as readily influenced by monetary incentive.
Kuşkusuz insanları herhangi bir konuda adım atmaya teşvik etme konusunda kötümser bir anlayıştı bu. Ama çok yakında İngiltere'de devlet kurumlarının yönetimi için geliştirilecek yeni bir sistemin temeli olacaktı.
Proposals represent the most
Bu öneriler ulusal sağlık hizmetlerinin 40 yıllık tarihinde yaşanan en büyük reformu temsil ediyor. Yepyeni fırsatlar sunuyor. Ayrıca bu hizmetin sürdürülmesine katkı sağlayan herkese yeni görevler yüklüyor.
Thatcher, 1988 yılında İngiltere'de ulusal sağlık hizmetlerinin işleyişinde yeni bir sisteme geçildiğini ilan etti. Temel hedef sağlık sisteminde belli çevrelerin ve kurumların iktidarını kırmak ve bunun yerine daha verimli bir yönetim sistemi getirmekti. Thatcher bunu yapmak için Soğuk Savaş'ın en hararetli yıllarında Amerikan Askeri Düşünce Kuruluşu RAND'de görev yapmış nükleer strateji uzmanlarından birine başvurdu. Alan Enthoven. 50'li yıllarda Enthofen'ın işi bir nükleer savaşın nasıl kazanılabileceğini planlamaktı. Ruslara pazarlık masasına oturmanın kendi çıkarlarına olduğunu kanıtlamak için hangi şehre kaç megaton bomba atılması ve kaç insanın öldürülmesi gerektiğini gösteren tablolar hazırladı. Alan Enthoven bu yolla sistem analizi diye adlandırdığı bir teknik geliştirdi. Üstelik bu tekniğin her tür kurum ve kuruluşta işleyebileceğine inanıyordu. Teknik, sistemin hesaplamalarında karışıklığa yol açan tüm duygusal ve öznel değerleri devre dışı bırakıyor, yerine matematiksel olarak tanımlanmış hedefler ve teşvikler, mantıklı ve nesnel yöntemler getiriyordu. Enthoven bu sistemi ilk olarak 60'lı yıllarda orduda olduğu dönemde denedi. Dönemin Savunma Bakanı Robert McNamara, Enthofen'dan Pentagon'un işleyişini değiştirmesinde yardımcı olmasını istemişti. Enthofen'ın ilk işi Amerikan savunma sisteminde önder gücün vatanseverlik olması gerektiği fikrini yıkıp yerine rakamlara dayanan rasyonel bir sistem getirmek oldu.
In both cases, with the military and the Defense Department and with the doctors both here and
Sanırım her iki kesimde de, yani hem Amerikan ordusuna hem de İngiltere'deki doktorlara baktığınızda örgütlü bir elit sınıf, otorite ve hiyerarşi görüyordunuz.
that you have the power of organized elites, of authority and hierarchy. The system needed to be reconfigured in such a way as to give incentives to do a better job.
Bu sistemin öyle bir düzenlenmesi gerekiyordu ki içinde yer alan insanları işlerini daha iyi yapmaya yöneltecek teşvikler içersin.
As a matter of how would you rewire the incentives to motivate the self-interest, create proper incentives to reward efficiency, and can we measure it?
Yani soru şuydu: şahsi çıkarları harekete geçirmek için bu sistemin içine nasıl teşvikler yerleştirmeniz lazım? Verimliliği ödüllendirmek için en uygun teşvik ne olmalı?
So that was a challenge.
Ve bunu ölçebilmemiz mümkün müdür? İşte örgütlü tıp çevrelerinin iktidarı karşısındaki en büyük zorluk buydu.
Alan Enthoven İngiltere'de sağlık sistemi için iç piyasa diye adlandırdığı bir yöntem geliştirdi. Aslında bu serbest piyasanın matematik düzeyinde taklidinden ibaretti. Ölçülebilir sonuçlar ve performans hedefleri elde etmek için rakamlar kullanılıyor, bir dizi teşvikten oluşan bu sistemin güdümünde çalışanlar için rekabet ortamı yaratılıyordu. Bütün bunlar aslında serbest piyasanın kamu çalışanları üzerinde kurduğu baskıyı taklit ediyordu. Yaratıcıları için bu yeni bir özgürlük anlayışının mühendisliği demekti. Milyonlarca kamu çalışanını seçkinlerden oluşan bir kesimin iktidarından kurtarıyordu. Yerine rakamlara dayalı yeni ve nesnel bir yöntem, bireylerin istedikleri takdirde ulaşmakta özgür oldukları hedefleri belirliyordu. Adam Smith Enstitüsü'nden Madsen Pirie.
Basically set free their talents.
Basit bir tanımla herkesin yeteneklerini ortaya koymasına imkan vermişti bu sistem.
Before, they simply instruments doing what they were told. Now, suddenly, they were creative minds allowed to examine and say, why don't we do this?
Eskiden kendilerine ne söylenirse onu yapan birer aygıttan farksızdılar. Ama artık yaratıcı zihinler olarak görülüyorlardı.
And that sense of freedom comes in thinking these were their not something unleashed on them from very important.
Yapılan işi gözden geçirip yoklamalarına, neden bunu denemiyoruz demelerine izin veriliyordu. Bu özgürlük hissi hedeflerinin bunlar olduğunu düşünmelerinden ileri geliyordu. Yani onlara tepeden bir emir gelmemişti. Zaten motive olmalarının sebebi de buydu. Kendi hedeflerini koyabildiklerini düşünüyorlardı.
Ama İngiltere'de sağlık hizmetlerinde kullanılan bu sistem ileride çökmeye mahkumdu. Çünkü bu dar bir özgürlük tanımıydı. Ortak yarar ya da kamu yararı için işleyen tüm fikirlerin çöpe atılması anlamına geliyordu. Bunun yerine rakamların yönettiği ve tanımladığı bir sistemin içinde kendileri lehine hesaplar yapan bireyler yaratılıyordu. Hedefler ve teşviklere dayalı bu sistemin amacı da devlet bürokrasisinde yer alanları bu basitleştirilmiş insan modellerine uydurmaktı. Sadece kendileri için en iyi olanı hesaplayan, daha geniş, politik ölçekte düşünemeyen bireyler yaratmak.
There is this vision of these individual isolated humans, that they are only information processors.
Bu anlayışa göre bireyler birbirinden ayrı ve toplumdan kopuklar.
There's no emotion involved, that people don't get their some of their motives for participating in politics from emotional feelings of being part of something larger than themselves.
Yani sadece bilgi işliyorlar. Duyguların yeri yok. Örneğin politika gibi kendilerinden daha büyük bir şeyin parçası olmak için kendilerinden bir şey katmıyorlar. Bahsettiğimiz bu kuram bu tür duygulara, düşüncelere izin vermiyor.
None of that is allowed in this particular theory.
Sonuç olarak sadece bilgiyi işleyen bir insan modeli var karşımızda.
And so what we have is we have this image of these processors who might care about their family.
Devamlı çalışan ve işte belki ailesini filan önemseyen basit insanlar bunlar. Bu fikri savunanlara sorarsanız, insanların kendi şahsi çıkarları haricinde öyle kamu yararı gibi büyük çıkarları olduğunu düşünmek saflık.
But I mean, the idea that they have the interests and the welfare as a whole at heart is thought to be naive.
Kontrol noktasının tam ortasındayız. Kapılar açıldı, polis hiçbir şey yapmıyor. İnsanlar birbiri ardına kapılardan öte yana geçiyor, geri dönüyorlar. Böyle bir mutluluğa ömrüm boyunca tanık olmadım.
Özgürlük, bir kez olsun özgürlük. 1989 yılının Kasım ayında Berlin Duvarı'nın yıkılmasıyla Soğuk Savaş nihayet sona ermiş, yeni bir özgürlük çağının başladığı ilan edilmişti. İngiltere Başbakanı Margaret Thatcher.
Yaşananları dün gece ve bu sabah televizyondan izledim. İnsanların yüzünden sevinç okunuyor, özgürlüğün onlara ne anlam ifade ettiğini görüyorsunuz. O zaman anlıyorsunuz ki insanların özgürlük arzusunu bastıramazsınız.
Ama bu özgürlüğün biçimini bu savaşın galibi görünen Batı belirleyecekti.